Ben Eren Bülbül. on bir Ağustos iki bin on yedi yılında P K K'lı teröristler tarafından şehit edildim. Bizimkilerle ot biçmek için tarladayken, teröristler evimize girmiş ve ne kadar erzak varsa alıp gitmişlerdi. Olayı incelemek için eve gelen Ferhat komutan ve diğer askerlere, ormanın içindeki patika yolları anlattım, o da, bu bize yeter aslanım, sen amcanlara git dedi. Aklım askerlerde kalmıştı. İçim el vermedi, gidemedim. Bir taşa oturup geri dönmelerini bekledim. Birkaç saat sonra geri geldiler. Tam sohbet ettiğimiz sırada, bir el silah sesi duyduk. Ferhat komutan vurulmuştu. Çatışma başlayınca hemen bana sarıldı. Bir süre sonra Ferhat komutanı tutamadım ve yere düştü. O anda benim de göğsüme bir kurşun isabet etti ve şehit oldum. Sizleri tanımasam da, isimlerinizi bilmesem de, haklarınızı bana helal edin.